Düzgün Kaya, Asım Güven, Metin Aytekin Gazioğlu, Hasan Ali Hayıroğlu, Şemsettin Nokta, Cemal Aydar, Beste Dede, Selamettin Yeniyol, Satılmış Oral, Eyüp Can Kırdaran, Hasan Hüseyin Üsküdar, İsmail Terzi, Mustafa Güreler.
Çoğunluğumuz vardır. Zeytinburnu Belediye Meclisi'nin sekizinci seçim dönemi dördüncü toplantı yılı Şubat ayı toplantısının birinci birleşimini açıyorum. Geçen aya ait tutanak özetini okutturuyorum. Buyurun.
ZeytinBurnu Belediye Meclisi'nin sekizinci seçim dönemi dördüncü toplantı yılı Ocak ayı toplantılarının ikinci birleşimi yoklama yapılıp çoğunluğun bulunduğu anlaşıldığından Meclis birinci Başkan Vekili Cemal Merdan tarafından açıldı. Geçen toplantıya ait tutanak özeti okundu. Oya sunuldu, oy birliğiyle kabul edildi. Düzgün Kaya ve Mustafa Güreler tarafından verilen sözlü önergeler başkanlık makamına oy birliğiyle havale edildi. Gündem maddelerinin görüşülmesine geçildi. Rapor bir, üç, beş, altı, yedi ayrı ayrı görüşmeye açıldı. Raporlar ayrı ayrı oya sunuldu, oy birliğiyle kabul edildiler. Rapor iki görüşmeye açıldı. Raporla ilgili Süleyman Uluocak, Muhammed Kaynar görüşlerini belirtti. Rapor, Rapor dört görüşmeye açıldı. Raporla ilgili Süleyman Uluocak, Muhammed Kaynar, Hasan Hüseyin Üsküdar, Hasan Ali Hayıroğlu ve Mahmut, Mahmut Şengül görüşlerini belirtti. Rapor oya sunuldu, oy birliğiyle kabul edildi. Gündemde görüşülecek başka madde olmadığından meclis toplantısına sıfır yedi sıfır iki iki bin yirmi iki tarihinde saat onda toplanılmak üzere son verildi.
Tutanak özetini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, tutanak özeti kabul edilmiştir. Değerli meclis üyelerimiz, çok uğultu var. Biraz sessiz olursak çok ses de başsağlığı diliyorum. Bu arada hasta olanlarımız var. Başta Cumhurbaşkanımız ve eşleri, hanımları, kıymetli hanımlar olmak üzere tüm hastalarımıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Bu arada meclis üyemiz, İYİ Parti meclis üyemiz Mustafa kardeşimiz e, koronadan dolayı rahatsız. Kendisine geçmiş olsun dileklerimi ile, iletiyorum. İnşallah bir an evvel iyileşir, aramıza döner. Ee, başta Mustafa olmak üzere gelmeyen meclis üyelerimizin izini sayılmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir. Evet, meclis başkanlığına verilecek yazılı veya sözlü önergesi olan meclis üyemiz. Ne?
Gelmeyenlerin izini saymasına
Oy çokluğu.
o çok. Ben reddediyorum. Yani mazereti yoksa arkadaşlar mutlaka
Tamam, kayıtlara geçti. Teşekkür ederim. Evet, Hasan Hüseyin Bey. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, Şubat ayı meclisimizin Zeytinburnu Belediye'mize ve halkımıza hayırlı olmasını temenni ederim. Meclis üyesi Dilerim. Bunun nezdinde tüm ülkemizde hastalığa yakalananların bir an önce sağlığına kavuşması temennimizdir. İnşallah bu virüs bir son bulur da bütün toplum ve insanlık rahatlar. Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, geçtiğimiz günlerde Samsun'un İlkadım ilçesinde e, ülkemizin kurtarıcısı, kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün anıtı nezdinde manevi şahsiyetine yapılan e, saldırıyı şiddetle kınıyoruz. Geçmiş dönemde ben bu e, mecliste de aynı bir konuşma yapmıştım. Periyodik olarak zaman zaman belli dönemlerde Atatürk'ün manevi şahsiyetine bu tür saldırılar yapılmakta. Bir gün Samsun'da, bir gün İzmir'de, bir gün, bir gün bakıyorsunuz başka bir ilimizde bu tür saldırılar e, devam ediyor. Bir türlü önlem alınamıyor. Bununla ilgili ciddi yaptırımlar gerekli. Çünkü Atatürk, Mustafa Gazi Mustafa Kemal Atatürk kurucu lider, bu ülkenin çimentosudur. Ee, Mustafa Kemal'in ilkeleri ve inkılapları, kurduğu cumhuriyet, Orta Doğu ülkelerine baktığımız zaman ne kadar değerli ve anlam taşıdığı çok önemlidir. Onun manevi şahsiyetine yapılan saldırı hepimize yapılan saldırıdır. Şiddetle kınıyoruz. İnşallah bir de tekrarı olmamasını temenni ediyorum. Çok teşekkür ederim.
Evet.
on dört Ocak iki bin yirmi iki tarihinde bir televizyon kanalında Sedef Kabaş adlı kendini bilmez kişi yapmış olduğu konuşmada halkın yüzde elli iki nokta elli dokuz oylarıyla seçilmiş olan Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'na karşı alenen Cumhurbaşkanı'na hakaret suçu işlemiştir. Yargı denetiminde gerçekleştirilen gizli oy, açık tasnif ilkelerinin benimsendiği demokratik bir seçim sonucunda Türkiye Cumhuriyeti'nin halk tarafından doğrudan seçilen ilk Cumhurbaşkanı sıfatına sahip olan ve temel hak ve hürriyetler ile demokrasimizin gelişmesi doğrultusunda sayısız reformların mimarı olan, milyonlarca kişi tarafından sevilen Sayın Cumhurbaşkanımıza, Cumhurbaşkanlığı makamına, devletimize hakaret edilmesi hiçbir şekilde eleştiri ve ifade özgürlüğü ile bağdaşmayacak şekilde izahtan varestedir. Bu ifadeler sadece Sayın Cumhurbaşkanımıza, aziz milletimizin makamı olan Cumhurbaşkanlığı makamına, devletimize ve hükümetimize dönük bir saldırı ve hakaret değil, toplumu aşağılamak, tahkir etmek, bölmek, kutuplaştırmak, halkı kin ve düşmanlığa sevk etmek ve özgür irade ile verdiğimiz oylarla Cumhurbaşkanımızı bu makama layık gören bizlere ve milyonlarca vatandaşımıza da yapılmış açık bir hakarettir.
Millet iradesini hiçe sayan bu kendini bilmezin ifadeleri demokrasiye, insan haklarına, kişi hak ve özgürlükleriyle halkın iradesine en ufak saygısının dahi olmadığının açık bir göstergesidir. Herhangi bir kişi için dahi ileri sürülemeyecek bu sözlerin toplumun göz önünde bulunan varlığını, gücünü, etkinliğini ve yetkisini halktan alan demokratik seçimle iş başına gelmiş Cumhurbaşkanına, hükümete ve sırf inançları nedeniyle hedef alınan devletin Cumhurbaşkanlığı makamına, devletin şahsiyetine gölge düşürmek, devleti ve devletin en yüksek makamını küçük düşürmek maksadıyla söylenen bu ifadeler, hiçbir şekilde kabul edilemeyecek ahlaksız bir davranış biçimi ve pespayeliktir. Bunun hiçbir şekilde fikir ve ifade hürriyetiyle de alakası yoktur. AK Parti grubu olarak bu kişiyi en ağır biçimde kınıyoruz. Yine geçtiğimiz günlerde Samsun'da Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün aziz hatırasına yapılan saygısızlıkları ve provokasyonları da en ağır şekilde kınıyoruz. Geçmişten beri bu saygısızlıkların ve provokasyonların temel amacı vatandaşlarımızda infial oluşturmak ve ülkemize zarar vermektir. Atatürk, İstiklal Savaşımızın başkomutanı, Yüce Meclisimizin ilk başkanı ve ilk cumhurbaşkanımız olarak milletimizin müstesna bir değeridir. Aziz hatırasına dönük her türlü saygısızlığa ve provokasyona asla geçit vermeyiz. Milletimiz her türlü ortak değerine sahip çıkacak güç ve iradeye sahiptir. Bu duygularla hepinizi saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Evet Süleyman Bey. Süleyman Bey olmadı. Tamam.
Sayın Başkanım, değerli meclis üyeleri, basınımızın değerli temsilcileri, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. iki bin yirmi bir yılında bir meclis kararı almıştık. iki bin beş yüz yetmiş üç ada, Kubbeli Camii'nin çevresindeki e, binalarla ilgili. beş yıl önce burada bir meclis kararı var. Kubbeli Camii yenilensin, etrafındaki binalarda Kubbeli Camii'nin çevresi olsun, kamulaştırma kararı vardı. Bu yeni mecliste de e, bu hem Kubbeli Camii yapıldı, Kubbeli Camii'nin e, etrafındaki binaların kamulaştırması vazgeçildi. Bir sene oldu ama sonradan meclis gündemine gelmedi. Benim burada ricam AK Parti grubuna, yani Muhammed Bey'in kendisine söyledim. Ee, İstanbul Büyükşehir Belediyesi İmar Komisyonu Başkanı'na ve meclis üyelerine söyledim ama komisyon bir türlü gelmedi. Oradaki vatandaşlar gerçekten altı yıldır mağdur. Eğer İmar Komisyonu'ndan meclise gelmesine arkadaşlar vesile olursa teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Asım Bey, buyurun.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, Şubat ayı meclis diliyorum. İsmail Terzi Bey'in babası vefat etti geçtiğimiz günlerde. Kendisine rahmet diliyorum. İsmail diyorum. Allah rahmet eylesin. Mustafa Güreler Bey Covid testi pozitif çıktığını öğrendik. Kendisine acil şifalar diliyorum. Geçmiş olsun inşallah. Toplantımız hayırlara vesile olsun.
Teşekkür ediyorum. Değerli meclis üyelerimiz, gündem maddelerinin görüşülmesine geçiyorum. Bir nolu teklifin İmar, Kentsel Dönüşüm, Deprem ve Doğal Afetler Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir. İki nolu teklifin Tarife, Kültür, Turizm ve Çevre Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir. Üç nolu teklifin Hukuk, Plan ve Bütçe Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir. Gündemde görüşülecek başka madde bulunmadığından çarşamba günü saat onda görüşmek üzere meclisi kapatıyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum.